Merhaba, ben Mustafa. Günlük Türkçe Video Podcast'e hoş geldiniz. Bu podcast Türkçe öğrenenler içindir. Türkiye'de doğum oranları. Son yıllarda Türkiye'de doğum oranları dikkat çekici şekilde azaldı. Eskiden birçok aile 3 veya daha fazla çocuk sahibi olmak isterdi. Ancak günümüzde birçok aile bir ya da iki çocukla yetiniyor. Uzmanlara göre bu durumun birkaç nedeni var. İlk olarak yaşam koşulları zorlaştı. Ev kiraları, yiyecek fiyatları ve eğitim masrafları arttı. Aileler çocuk büyütmenin zor ve masraflı olduğunu düşünüyor. İkinci olarak kadınlar artık daha fazla çalışıyor ve kariyer yapmak istiyor. Bu nedenle çocuk sahibi olmayı erteliyorlar. Ayrıca şehir hayatında çocuk yetiştirmek daha zor olabilir. Hükümet bu düşüşü durdurmak için bazı çözümler sunuyor. Örneğin çocuk yapan ailelere maddi destek sağlanıyor. Bazı şehirlerde kreşler ücretsiz hale getiriyor. Ancak bu destekler yeterli olmayabilir. Uzmanlar çocuk sahibi olmanın sadece maddi değil, psikolojik yönlerinin de olduğunu söylüyor. Bu nedenle ailelerin hem ekonomik hem duygusal olarak desteklenmesi gerekiyor. Doğum oranlarının düşmesi ileride Türkiye'nin çalışan nüfusunu da etkileyebilir. Bu da ekonomik sorunlara yol açabilir. Evet, burada kelimeler var. Doğum oranı, yaşam koşulları, masraflı, kariyer yapmak, ücretsiz, psikolojik, çalışan nüfus. Ve evet, çalışma sayfası veya çalışma soruları. Türkiye'de doğum oranları neden azaldı? Kadınların çalışması doğum oranlarını nasıl etkiliyor? Hükümet ne gibi destekler veriyor? Doğum oranlarının azalması ülkeye nasıl bir zarar verebilir? Bu sorulara cevap verebilirsiniz.
Evet, doğum oranı Türkiye'de ve birçok ülkelerde düşüyor. Çünkü yaşam koşulları bazen zor olabilir, bazen daha iyi yaşam koşullarında insanlar eğlenmek, seyahat etmek, farklı yerlere gitmek istiyorlar veya kariyer yapmak istiyorlar. Bu yüzden çocuk yapmıyorlar ve doğum oranları düşüyor. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Bir cevap verebilirsiniz. Evet, bu podcast A1 düzey Türkçe öğrenenler içindi. Teşekkür ederim.